Yozgat Sorgun, Pala Harfiyat Yıldırım Altınok on iki sıfır altı iki bin yirmi üç tarihinde Yerköy Kayseri Hızlı Tren Hattı'nda kazı, nakliye, hafriyat işlerinde başlam-, başladım. sıfır beş otuz iki bin yirmi dörde kadar arada nakitte sıkıntı yaşamadım. Ancak sıfır beş otuz iki bin yirmi dört tarihinden sonra sıfır iki on sekiz iki bin yirmi beş tarihine kadar kesmiş olduğum, Raysan'a kesmiş olduğum faturaların hiçbir tanesi ödenmedi. Bununla alakalı, e, mahkeme süreçlerimiz, ana firmamıza dilekçemiz, duruşma tutanağımız tarafa müracaat etmemize rağmen hiçbir, e, duyarlılık gösterilmemiştir. Faturaların toplamı otuz üç milyon, çeklerin toplamı kırk üç milyon, ancak sıfır bir sıfır otuz, sıfır bir sıfır, sıfır otuz arası ile ikinci ayın hak edişinin yapılmadığı o mahkeme sürecinde, e, işi durdurduğumuz süreçte iki bin yirmi beşin ikinci ayında hak edişimin de içeride yapılmadan durduğu, yani faturası kesilmemiş, şu anda hak edişim var benim içeride. E, Şu anda da aynı mevkide kilometre elli ikide çalışmalarım devam ediyor. Ancak başka firma adı altında. Onunla alakalı da hiçbir para problemim yok. Olmadı ödemelerde. Ama bu, e, Raysan'da çalıştığım müddetçe şey oldu. Para, faturalar ödenmedi. Sonra bize işte içeride bu firmada katı teminat, geçici teminat olmadan çalışılması mümkünsüz. O zaman bize dediler ki işte, e, Raysan'ı feshetme ya da feshederken işte içerideki teminat, içerideki alacakları, çünkü benim, e, ikinci ayın on sekizinde işi bıraktığımda Raysan'ın iki ay sonra para alması sözleşmesine göre mümkün. Ama, e, işte ikinci ayın, üçüncü ayın başında işte parasını ödediler. Usulsüz para ödendi. Mahkeme kararlarını ben mail yoluyla atmama rağmen başka I B A N'a para attılar. Gıyabıma işçimin tazminatını neyini ödediler. Maaşını ödediler. Ama şu güne kadar da bize kimse hayırdır paran niye battı diyen yok. Şimdi, e, var bir, benim bildiğim dört kişi veya beş kişi var. E, ama, e, tabii onlarınki de para.
Bunlar da e, birisi Sorgun'da, işte Samsunlu, yani bunlar da aynı meslekte, meslekte çalıştığımız arkadaşlar. Bunlar da aynı. Yani bu süreçte B Ç U ortaklığa gidiyorum, sonuç yok. A Y G M'ye gidiyorum, sonuç yok. Ee, A Y G M'nin üstüne çıkıyorum, sonuç işte halledeceğiz, şöyle böyle bu tarz diyoruz bakalım. Raysan'da e, bir herhangi mal varlığı yok. Yani e, Raysan üzerinde uçma tutanağı e, şeyler hepsi burada. Raysan'ın üzerinde herhangi bir şey olmadığından bizim talebimiz, biz dedim ya, biz şu anda çalışıyoruz. Biz içeride katı teminatımız da var. Geçici her ay hak edişlerden yüzde beş kesilen teminat da var. Yani bugün bu işi bıraktığım zaman o geçici teminatın çözülmesi en az iki ay, üç ay. Şansın yok. Ya da işte e, orada işçine ya da personeline maaş ödemediğin zaman mahkemeyle bir şey çözülmeyecek. Çünkü e, Raysan'ın üzerinde bir mal varlığı yok. Bizim talebimiz, biz orada çalışırken şöyle, yani bu yurt dışı projeli, burada e, işte atıyorum deve dişi gibi Doğuş var, Özkar var, Çelikler var. Biz burada paramız batmaz. Bu Avrupa Birliği yönden çalışıyor. Ben değil, herkes öyle çalışıyor. Mevcut dosyamın, faturalarımın, işte mahkeme şeylerimin, A Y G M'ye verdiğim, A Y G M'nin kayıtsız kaldığı burada dilekçemi Uluslararası Belediyeler Birliği'ne dosyayı mail atacağım ben. Tabii yani sonuçta e, işin sahibi, para A Y G M ile Avrupa'dan gelen dizayn. Ama ne yazık ki şu ana kadar gelişme sağlanmadı. Şimdi son olarak konuşulacak çok şey var da param ödenmedi. Ben kime borcum varsa buradaki çalışan bütün iş makinemi, araçlarımı sattım. iki bin yirmi beşin üçüncü ayında sattım, ödedim. Ayakta durmak için de faizlerin yüksek döneminde bugüne kadar geldim. Yani niyetleri İflas ettirip gel bize burada çalış diyeceklerse benim kaybedecek bir şeyim kalmadı. Herkes bir bedel ödeyecek. Ama herkes hakkına düşen ödeyecek. Yani söylemek istediğim, benim çektiğimi ben bilirim. Bu kadar başka. Yani konuşulacak çok şey var da.